Parayı getir hemen.
Ne parası?
Yenilmez'i bu parayla kurtaracağız. Anladın mı?
Ne parası? Ben kardeşimi savaşarak alacağım. Bunu unutma, tamam mı maskeli?
Tamam, ben varım. Hayalet, at silahını.
Hemen gidelim kardeşim, hemen kurtaracağız o pisliklerin ellerinden. Plan yapalım hemen. Sessiz dalacağız içeri, anladın mı? Sessiz sedasız. Bıçakla dalacağız. Teker teker hepsini kurtaracağız. Sen sağdan ben soldan. Hepsini teker teker inceleyeceğiz. Sonra kardeşim içeride olabilir. Şansımız içeride olması için şansımız var. Anladın mı? Tamam mı maskeli? Hızlı dalalım içine. Sen hızlısın biliyorum da hızlı yapalım yine de. Kuralları. Hemen hızlı. Hemen hızlı gidelim.
Tamam.
Tabanca yok demiştim maskeli. Tabancaları bırakacağız. Bıçakla dalacağız. Tamam mı? Anladın sen.
Geber lan! Cesetleri topla hayalet.
Geber lan şerefsiz.
El bombası attılar, kaçın! Şimdi biz seni öldürürüz pislik maskeli seni.
Kardeşim! Sağ ol maskeli kardeşimi kurtardığımız için. İnşallah kardeşim içeridedir. Hemen kurtaralım onu. Sen de gel aşağı. Hayaleti al da.
Tamam, geldim ben oraya.
Tamam, ben kardeşimin yanına gidiyorum hızlı. Hızlı gel aşağı, tamam mı?
Geleceğini biliyordum abi.
Tabii ki de geleceğim kardeşim. Seni yarı yolda bırakmam ben. Hepsini öldürdük. Sen iyileş yeter ki.
Hayalet, sen içeri geç, yardım et onlara, tamam mı?
Rüzgar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım.
Yetiştim kardeşim, seni çözeceğim. Bekle, sabret.
Tamam abi, bekliyorum.
Şu bozkırda han olsaydım olsaydım, yıkık perişan olsaydım olsaydım. Şu bozkırda han olsaydım olsaydım, yıkık perişan olsaydım olsaydım.
Hızlı lan hızlı, hayalet hızlı gel, kardeşimi taşıyalım, hızlı hızlı.
Yine sever miydin beni, beni? Simsiyah duman olsaydım olsaydım. Yine sever miydin beni, beni? Simsiyah duman olsaydım olsaydım. Yine sever miydin beni, beni? Simsiyah duman olsaydım olsaydım. Yine sever miydin beni, beni? Simsiyah duman olsaydım olsaydım.
Ölüyorum abi.
Ölmeyeceksin kardeşim, ölmeyeceksin.
Aşire seni geberteceğim lan, geberteceğim. Hiç mi vicdanın sızlamadı lan senin? Neler yapmışsın lan çocuğa şerefsiz.
Şu yarada kan olsaydım olsaydım, dökülüp ziyan olsaydım olsaydım. Şu yarada kan olsaydım olsaydım, dökülüp ziyan olsaydım olsaydım. Bu dünyada yerim yokmuş yokmuş, keşke bir yalan olsaydım olsaydım. Bu dünyada yerim yokmuş yokmuş, keşke bir yalan olsaydım.
Geldiler mi?
Hızlı gelin hadi.
Selamun aleyküm.
Siz burada kalın, ben hallederim. Gel dedin geldim. Söyle derdini anlat da dinleyelim maskeli. Ne diyorsun anlat dinleyelim hemen.
Aşireti ben öldüreceğim. Sen değil.
Lan git benim canımı sıkma, ben öldüreceğim aşireti.
Tamam mı? Adamların hepsini seni burada gebertirim.
Anladın mı lan, ben öldüreceğim, ben.
Anladın mı lan? Anladın mı? Benim canımı sıkma. Adamlarım da sen de geberirsin. İndir lan kolunu. Benim canımı sıkma. Delirtmeyin lan beni. Gebertirim hepinizi. Kesin lan, akıllı olun şerefsizler. Öldürürüm lan sizi burada. Öldürürüm lan. Aklına sok o küçük beynini. Anladın mı? El kol yapma lan bana. El kol yapma. İndir lan elini. İndir lan. İndir lan elini. Vururum seni.
Delirtmeyin lan, ben hepinizi vururum burada. İndir lan silahını. Beni delirtme. Gebertirim seni burada. Aslanım sen kim oluyorsun da bana silah tutuyorsun? Gebertirim seni burada.
Hayalet. Başla.
Ne diyorsun lan sen mal? Ebi!